Leyla Zana.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, herkesin insan haklarına ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefime and içerim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bakar mısın kızım? Baksana. Bakar mısın buraya?
Ve sondej bu gele Kurdu gele Türk var.
Şuraya dursana kız. Sayın milletvekilleri, bu yeminin ses çıkmadan, duyulmadan yapılan bir yemini ki ben de anlayamadım. Türkiye Cumhuriyeti bir kanun devletidir. O kanun devleti kanunun gösterdiği şekilde yapılır. Bunun dışında herhangi bir şekil olursa o yemin de yemin sayılmaz, o üye de üye olamaz.
Leyla Zana.
Sayın Leyla Zana, ana yemine ilave ettiğim sözü geri alıyorum. De, ondan sonra oku.
Sayın Başkan, zaten ben burada Kürt ve Türk halkının kardeşiyim.
Lütfen başka şey istemiyorum. Sözümü geri alıyorum de, yeminini yap.
Sözümü geri alıyorum. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve...
Sözümü geri alıyorum.
Söyledim efendim.
Dedin mi?
Evet efendim.
Duymadım kızım. He?
Devletin varlığı ve bağımsızlığını,
Dur. Buyurun, buyurun.
devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.